Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Ee, bugün hava çok güzel. Tam dışarıda video çekimine uygun bir hava var. Gerçi zaten evden çok fazla videolar gelmiyor. Bugün arkadaşlar Danimarka'da bir günde şişe toplayarak ne kadar para kazanabilirsiniz veya bir ay şişe toplayarak geçinebilir misiniz? Bu mümkün müdür? Bundan bahsedeceğiz. Biliyorsunuzdur belki bilmeyenleriniz için. Danimarka geri dönüşüm ve çevre koruma adı altında, yani maksatla pet şişeleri ve cam şişeleri sizden geri alıyor. Marketler bunları geri alıyor sizden. Ee, üçe ayrılıyor bunlar. A şeklinde olanlar var. Pet şişelerde zaten bugün göstereceğim. A şeklinde olanlar bir kron, B şeklinde olanlar bir buçuk kron, C şeklinde olanlarsa üç kron. Bu ses de gerçekten harika oldu. Bugün e, gerek çöplere gerek işte parklara, bahçelere, bağ, tarlaya, bahçeye daha bakacağız arkadaşlar. Bu bir sosyal deneydir. Yani size bunu göstermek istiyorum. Bunu size herkes söylemez. Yurt dışında olanlar genellikle bunları söylemiyor. Aslında burada yollardan para toplanıyor. Ama tabii bunu size kimse bahsetmek istemiyor. Bugün sizler için bir sosyal deney yapmaya başlayacağım. Saati çekeceğim. Saat şu an üç civarı. üçe geliyor. Ben evden çıktım. Bakalım kaçta bitecek, kaç para toplamışız ve o parayla marketten neler alınacak. O zaman bu zevkli yolculuğumuzda hep birlikte görüşürüz. Evet dostlar, ilk parkıma geldim bugün. Biraz şanslıyım. üç tane çöp kutusundan üç tane içecek çıktı toplamda. Bahsettiğim şey şu Pant B. Biraz daha yaklaşayım kameraya. Şu B kısmı olduğu zaman bu bir buçuk kron. Bundan iki tane çıktı. Bu da bir buçuk kron. Burada gösteriyor. Eğer bu işaret olmazsa şişede geçmiyor. Bazı şişeler var. Onları da daha sonra göstereceğim denk gelirse. Burada da da A var. Bu da bir kron. Yani toplam şu an bir buçuk, bir buçuk, dört kronluk şişemiz var. Bir sonraki parktan, yollardan görüşmek üzere.
もしもし。
Evet arkadaşlar, şimdi bozdurmaya geldim. Şişeleri burada nakite çeviriyoruz arkadaşlar. Ara sıra makine otomatik çıkarıyor. Şu C'yi de göstereyim sizlere. Bu C, bu üç kron.
Clap. Yo.
Buraya kadar e, kırk üç buçuk kronluk şişe topladık. Şimdi bir sonraki yerlerden görüşürüz. Evet, iki tane daha buldum arkadaşlar. Bakalım bunlarda var mı? Var. Fanta. Atalım şöyle poşetimize. Ve yolumuza devam edelim. Bakalım kısmetimize bugün ne kadar çıkaracağız. Sosyal deney adı altında para topluyor. Türkiye'de de aynı. Yapanlar var. Bazılarında olmuyor mesela. Bunda da böyle yok. Bunlar dışarıdaki başka ülkelerden gelen ürünler. Bunda da var arkadaşlar. Bunu düzelteceğim ben makineye verirken. Burada hatta bayağı bir güzel var. Yani hiç iş yapamazsanız çıkın dışarı. Bu utanılacak bir şey değil. Helal para, alın teri. Çıkın, boş vakitlerinizi böyle değerlendirin.
Bu en güzel genellikle benzinliklerde, parklarda ve tren istasyonlarında güzel çıkar arkadaşlar. Yollara da bazen kenarlara bırakıyorlar yani. Herkes satmıyor, kimisi üşeniyor, kimisi ilgilenmiyor. Kenara bırakıyor, alın satın diye. Bu benim her gün yaptığım bir şey de değil. Şu an sadece size yol göstermek için hani neler yapabiliriz, neler yapamazsınız yurt dışında, nasıl para kazanırsınız. Bunları göstermek için yaptığım bir şey. Ama güzel para çıkarsa her gün de yaparım ben. Şimdiden bir torba daha doldu. Zaten iki torba satmıştık. Bunları da tekrar satarken sizlere video çekeceğim arkadaşlar. Bakalım videonun sonunda ne kadar çıktığını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Daha sonra cumartesi günkü videoda da e, bugün topladığımız parayla markette neler alabilirsiniz onları inceleyeceğiz. Tren istasyonuna da geldik arkadaşlar. Bu videoyu izleyip bunu ben kesin yapmam diyen arkadaşlar, bu sistem Türkiye'de olsa büyük ihtimal herkesten önce kendileri yapar. Bir arkadaş daha var, benden önce gidiyor. Büyük ihtimal zaten o toplar artık. Evet arkadaşlar, bir önceki satıştan sonra iki buçuk torba daha topladım. Şu an yaklaşık saat yedi, yani dört saatte çıktı. Şu an ne kadar var bilmiyorum. Bunları da satacağız. Az önce de kırk altı buçuk kron çıkmıştı. Bunlardan sonra bakacağız. Eldivenimizi takalım hijyenimiz için. Olmazsa olmazlarımızdandır. Yani dört saatte çıkan şişeler bunlar. sekiz saat yapsam herhalde bayağı iyi çıkacak. Bakalım ne var ne yok.
Yani bu sistemden size herkes bahsetmez arkadaşlar. Bütün incelikleri söylemezler. Aslında fırsat çok ama işte bunları değerlendirmek gerekiyor. Yani bundan çıkan parayla kiranızı ödeyemezsiniz belki ama en azından kişisel ihtiyaçlarınızı ya da sigara masrafınız varsa onları karşılayabilirsiniz. Arabanız varsa yakıt olur, aylık yakıt parasını çıkarırsınız. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Böyle daha faydalı bilgiler için beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar hep izleyicilerim için.
Clap. Yo.
Evet. Şöyle ne kadar bir çıkıyor bilmiyorum. altmış yedi buçukta buradan çıktı arkadaşlar. Sabah da kırk altı buçuk çıkmıştı. Yani toplarsak matematiğim biraz yavaş. altmış yedi buçuk, kırk altı buçuk, yüz on küsür yapıyor. yüz on küsürle de cumartesi günü marketten neler alabilirsiniz bunu çekeceğim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize selamlar. Görüşürüz sonraki videoda.